Bugün tablomuzdaki taksit tutarı bölümündeki değerlere binlik ayırıcı kullanmayı, para birimi uygulamayı, ondalık artır ya da azalt işlemi uygulamayı yapacağız. Bunu hem menü bölümünden nasıl yapabiliriz hem de araç çubuklarından nasıl yapabiliriz buna bakalım. Öncelikle araç çubuklarından nasıl yapabiliriz? Alanımızı seçtikten sonra giriş sekmesinde şu an mouse'umla göstermiş olduğum bölümde para birimine tıkladığınızda Türkçe, Türkiye'yi seçiyorum. Daha sonra binlik ayraç kullanmak istiyorsam virgül stiline tıklıyorum. Sonrasında ondalıkları artır diyebilirim. Artır ya da azalt şeklinde burada uygulayabiliriz. Şimdi aynı işlemleri bir de sağ tuş menüsünden deneyelim. Öncelikle sağ tuş, hücre biçimlendir. Sayı bölümüne geldiğimizde buradan hem basamak sayısını belirleyebiliriz, hem binlik ayraç uygulayabiliriz. Hem de yine para birimi bölümünden de para birimini uygulayabiliriz.